Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün ee, P E S altı çekiyorum çünkü kötü biliyorsunuz. Ee, ama çeker, ee, çekerken kasacak mı bilmiyorum. Bir oyun yüklüyorum şu an. Çok az kaldı, yüzde doksanlarda falan. Call of Duty Modern Warfare iki yüklüyorum. Ee, inşallah çekerken kasmaz. Normal oynarken kasmıyor diye biliyorum. Ee, şimdi Master League. Ya şey yapacağız. Böyle lig yapacağız P E S altıda. En zorda oynayacağım. Üst oyuncu. Çok zor. İnternet modunda oynama. Maç modu oyuncuları. Oyuncuları geliştir. Yüksek. Onayla ve ilerle. Tamam. Yükleniyor. Tamam. Ee, bunu geç. Bunu da geç. Evet. Şunu. Top bu. Tamam, güzel. Ee, takım seçin. Geç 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 geç. Benim yaptığım takım var biliyorsunuz, P E S altı yani. Pek bilindik kişiler yok. Galatasaray var. Türkçe Türkçe yamayı indirdim ama Türkçe şey indirmedim nedense. Türkçe spiker de var ama Türkçe şey yok. Ha, Süper Toto Süper Lig. Ee, bu da benim yaptığım kendi takım. Ee, Bad Devils diye. Ee, şeyde oynayalım. Neydi onun ismi? La Liga'da. Ha. La Liga bu mu? Hangisi bu? Tamam. Lig C. Hemen maçımızı yapalım. Fixture, fixture'ler yükleniyor. Tamam. Ee, takımı hemen göstereyim bir kısaca. Takımı düzenle. Ee, böyle değil. Soyunma odası. Set formasyon. Ha. Şuradan. Buffon, Terry, Puyol, Ashley Cole, Roberto Carlos, Schweinsteiger, Xavi, Motta, Arda Turan, Ronaldo ve Yusuf Tarık. Yani kendimi de yaptım. Kendim biraz düşük. Ee, yedeklerde Pinto, Lam, Xabi Alonso, Oscar, Zidane, Ronaldinho, Villa, Kuyt. Diğerleri de player bilmem ne bilmem ne. Ee, Arda Turan'ı çıkaracağım bu maç. Ronaldinho'yu sokacağım. Tamam. Çıkış. Çık. Sonraki maça. Formalarım şöyle Fenerbahçeli oldum. Oha. Adam forması Fenerbahçeli'ye benziyor. Keşke onu alaymışım. Ha, formalarım Fenerbahçe olduğundan belli. Şunu alalım. Şöyle yapalım maçı.
Maça başla hemen. Hadi. Şu an yirmi F P S ile oynuyorum ya. Video çekmeden altmış F P S. Zaten en fazla altmış oluyor. Ama galiba sanırım şey diye yükleniyor diye. Geçelim hemen. Maçımız başlıyor. Evet sayın seyirciler, ben Hasan Mustan.
Ve işte yeni bir sezonun, yeni bir ligin ilk düdüğünü çalıyor hakem. Zorlu maraton başladı. Şans iyinin yanında olsun.
Arkadaşlar ben hiç konuşmamaya
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
ben hiç konuşmamaya çalışacağım arkadaşlar.
Tehlikeli hareket ve faul.
Şeyin sesi gelsin.
İsabetsiz bir pas. Uzaktan deniyor şansını. Kaleci çıktı ve aldı.
Hadi be.
İyi düşündü ama offside'dan kurtulamadı.
on F P S nedir arkadaşlar ya?
Ve Schweinsteiger. Xavi. Öne geçmek için güzel fırsat. Defanstan top da geçmiyor adamda. Savunmada kaldı. Savunma çabuk kapandı. Savunma mükemmel iş çıkardı. Cristiano Ronaldo.
Hadi.
Şimdi soldan orta şansı. Şimdi şut pozisyonu arıyor.
Gol be.
Ve gol, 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 gol.
Yusuf Tarık.
Çok düzgün vurdu topa ve topu ağlara bırakıyor.
G T Y Yusuf Tarık Yıldız.
Çok güzel bir gol. Ve işte golden sonra böyle seviniyor futbol severler.
<laughs> Sevince bak, adam on kere takla attı.
Bu gol onları öne geçirdi. onuncu dakikada top ağlara gidiyor.
Gol be. Ronaldinho üstüme bindi lan. Evet. Xavi, Xavi bir topuk pası. Yusuf ters ayak ve gol. Harika bir gol. Ronaldo vurmuş gibi yapıyor. Pasını Xavi'ye veriyor. Xavi çekiyor. Bir topuk pası. Yusuf gelişine ters ayak ve gol. Geç.
Evet, durum bir sıfır oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi?
Roberto Carlos. <laughs>
Pozisyonunu koruyor.
Hiç tanım Hiç tanımadığım kişiler var ya.
Pozisyonunu tekrar kazandı. Şimdi bir kontra atak.
Allah, gol geliyor.
Birebir yakaladı.
Allah. Heh, tamam. Kurtaracağım. Yes. Hadi Yusuf Tarık. Kendim de gol atacağım yine.
Ortaları tehlikeli olur.
Yusuf çekti. Aşağı pasını verdi. Xavi.
Gözünü kaleye dikti.
Xavi vuramadı.
Bir şut daha.
Motta önü bomboş.
Çok güzel vurdu ama top kaleye gitmemek için inat ediyor.
Ah be.
Evet Numan, çok net bir pozisyondu. Neler söyleyeceksin?
Bakalım nasıl vurmuş.
Organize gelişen bir ataktı. Çok iyi girdiler içeri ama hep dediğim gibi son vuruşların daha isabetli olması gerekiyor.
P E S altının da spikerliği güzelmiş ha. Adam şey diyor, ne diyor? Pas, e, şut çekiyor.
Taşıyor topu.
Şut çekiyor fakat top e, gol olmamakta inatçı.
İyi orta beraberlik golü getirir. İşte orta.
Alacağım onu. Allah senin.
Kaleci vuruşuyla oyun başlayacak.
Kimse değemedi. Kalede Buffon var söyleyeyim.
Ve Terry.
J- Terry verdi pasını. Ashley Cole verdi. Schweinsteiger. Ronaldinho. Yusuf Tarık verdi. Ronaldo'ya geçmedi top.
Çok kötü pastı ve kaptılar. Destek bekliyor arkadaşlarından.
Motta. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo gecikti. Yusuf aldı.
Şutunu attı.
Yusuf yine ters ayak. Çok kötü.
Çok sert bir şuttu ama out'a gidiyor top.
Hadi be.
Defansın orada şut attırmaması lazım.
Nasıl?
Hocanın bunları görmesi gerekiyor.
Aynen. Hoca bunları görmesi lazım. Defansın şut attırmaması lazım. Ama ben çekerim. Ronaldo topu aldı. Verdi pasını Ronaldinho.
Ronaldinho.
Ronaldinho. Yusuf. Yusuf. Allah, yanlışlıkla W'ye bastım ya.
Tehlikeli geliyorlar ama bir de defansı geçebilseler. İlk yarının sonuna on beş dakika kaldı.
Ronaldo. Ronaldo.
Arkadaşlarına bakıyor.
Ronaldo. Yukarısı bomboş.
Xavi.
Atamadım yukarıya ya. Motta'ya atmaya çalıştım, olmadı. Ronaldo. Ronaldo topu alamıyor.
Ve Göksel Yedek. Topu çizgiye doğru sürüyor.
Ziyaini. Ziyaini gidiyor.
İçeri bakıyor, orta şansı.
Ziyaini. Ziyaini orta açacak.
Bir şut. O kötü vurdu.
Of.
Bu beraberlik golünü atsalardı maç daha bir heyecanlı olacaktı.
Kaleyi tuttu gol ha.
Tabii bir an önce beraberlik golünü bulmak istiyorlar ama son vuruşlarda biraz daha isabetli olmaları gerek.
Aynen.
Allah.
Şimdi Xavi.
Xavi.
Pası aldı.
Ronaldinho verdi.
Kaleciyi avlayabilecek mi?
Yusuf. Yusuf. Ulan ne oluyor bana be?
Hedefi bulmuyor.
Fulluyorum şutu resmen.
Defansı matkap gibi deldi ama sonuç yok. Özür diliyor arkadaşından.
Ve Göksal yedek. Ve Göksal yedek. Kaleye bakıyor.
Allah. Alvaro. Alvaro. El var lan.
Şutu defansa takıldı. Geçse büyük ihtimalle goldü.
Bildiğim Puyol.
Ve şimdi korner kullanılacak. Kale içine.
Hayır.
Defanstan top da geçmiyor adamda.
O vursa var ya goldü var ya. O adam çok fena kafa vuruyor.
Mota.
Hayır. Ronaldo alamadı.
Çok güzel kaptı topu.
Ah. Ronaldinho. Ronaldinho.
Destek bekliyor arkadaşlarından.
Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho verdi yukarı pasını. Yusuf. Yusuf. Ah kaptırdı. Roberto Carlos alamadı topu.
Harika pas.
İsa Bey. İsa Bey. İsa Bey gole gidiyor.
Kaleciyi avlayabilecek mi?
Ortasını açtı.
Karambol var.
Vurdu. Kendi adamına çarptı.
Kaleci dikkatli.
Bir daha vurdu. Buffon. Yere bıraktı. Artistlik yapıyor. Şimdi al sana artistlik oba.
Roberto Carlos.
Gördünüz mü? Roberto Carlos. Carlos harika bir... Allah takıldı adam ya.
Hala sağ çizgide. Kale önünde çabuk çoğalıyorlar.
İnşallah videoda gözükmüştür o. Ugh.
Güzel takip etti ve kaptı topu.
Of fake attı ya. Motta. Verdi pasını Xavi.
Ve düdük ilk yarı sona erdi.
Hakem ya. Hakem yapma bunu be. Ne güzel gole gidiyorum.
İlk yarı bir sıfır sona eriyor. İkinci yarıda tekrar karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
İkinci yarıya başla. Bizden ayrılmayın evet.
İşte ikinci yarıda başlıyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Sağ kanattan atak yapıyorlar.
İsa Bey topu kaptıracak mı? İsa Bey çekti. Bir orta.
Savunmayı aşamıyorlar.
Savunmayı aşamıyorlar.
Ve Schweinsteiger.
Schweinsteiger verdi aşağı. Yukarı şimdi Ronaldinho. Aşağıda bomboş. Ronaldo. Uzaktaymış ya, görmedim.
Top cambazı Ronaldinho. Az adamla yakalanıyorlar.
Top cambazı Ronaldinho.
Kaleye bakıyor.
Ronaldinho. Ronaldinho çekti.
Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar.
Çekemedi.
Savunma mükemmel iş çıkardı.
Terry verdi pasını. Ashley Cole. Kaptırdı.
Özellikle paslarda daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Steiger veremedi.
Yusuf Tarık'tan baskı. Miranda. İsa Bey şimdi. Roberto Carlos baskı yapıyor. Ve aldı. Ronaldo veremedi pasını.
Pozisyon devam ediyor. Çok güzel kaptı topu. Taşıyor topu.
Ronaldo. Ronaldo gidiyor.
Hala gidiyor, hızlı girdiler içeri.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Duvar pası yapıyorlar, güzel fikir.
Ronaldo verdi Yusuf'a. Yusuf verdi Ronaldinho'ya. Ronaldinho.
Atakta çatışına devam ediyor.
Ronaldinho orta açamadı. Ronaldinho çekti. Açtı ortasını. Defans karşıladı.
Güzel dokunuş. Topu hala ayağında sevgili seyirciler.
Şimdi Alvaro. Ziari.
Evet, karşılıklı top kayıpları var ama gerçekten çok heyecanlı bir maç.
Defansı boş yakaladılar ama defans kapandı.
İkinci yarıda on beş dakika geçti.
Şimdi Motta.
Ve Cristiano Ronaldo.
Motta, Ronaldo. Ronaldo uzaktan vurabilir.
Cristiano Ronaldo! Top ağlarda gol!
Ronaldo!
Gol! Gol! Göstere göstere attı golü. Çok güzel vurdu ve topu filelere bırakıyor.
Cristiano Ronaldo'dan harika bir gol. Yusuf Tarık onun sevincine geldi. Ronaldo bir daha izliyoruz. Çekti. Harika bir şut ve gol. Ronaldo. Ronaldo gitti. Gitti. Vurdu ve gol. Kalecinin uzanamayacağı köşe.
Skor tabelası iki sıfırı gösteriyor. Güzel bir karşılaşma. İki güzel gol izledik. Devamı da olsun. Pasında isabet yok.
Ronaldinho verdi aşağı, veremedi.
Topu iyi sakladı. Şimdi atak yaratıyor. Destek bekliyor arkadaşlarından.
Burner. Şimdi Schweinsteiger.
Sağ kanada yöneldi.
Schweinsteiger gidiyor tek başına.
İçeri atarsa pozisyon olacak.
Schweinsteiger gitti. İçeri doğru gitti. Açamadı ortasını korner. Cristiano Ronaldo ortayı açacak.
Sağlam orta içeriye.
Ronaldo ortayı açtı. Ama defansı geçmedi. Schweinsteiger alamadı topu.
Top kontrolü mükemmel. Bir şut.
Allah!
Hızlı çıkarlarsa tehlikeli olur.
Gol yiyordum lan.
Şut.
Gol mü?
Son anda çeliyor kaleci topu. Kornere gitti top. Gol arayışı sürüyor.
İyi orta gol getirir.
Kaleci çıktı kaleden.
Defans tehlikeye izin vermiyor.
Çok saçma şeyler yaptım. Hadi Ronaldo al onu be.
Arkadaşlarına bakıyor.
Yusuf Tarık tutamadı topu.
Ve Göksal Yedek. Bu arada bizlere ulaşmak için w w w nokta türkçe spiker nokta com adresine girmeniz yeterli.
Şimdi Ronaldo. Ronaldo verdi yukarı.
Her zaman sizlerleyiz.
Şimdi Schweinsteiger. Schweinsteiger. Schweinsteiger çekti. Aşağı verdi pasını.
Ronaldinho vurdu.
Ronaldinho. So Gol değil.
Kontratak için iyi bir şans.
Aldı.
Kendi gitmeyi tercih ediyor.
Tek başına gidiyor. Bire bir.
Şut!
Bire bir.
Vur artık, bekleme.
Kaleci çıktı.
Kalecinin kollarında.
Kaleci çıktı ve topu aldı Buffon. Taktik ayarları. Kendini ayarla, oyuncu değiştir. Ronaldinho'yu çıkar. Arda Turan'ı sok. Arda Turan'ı al. Buraya koy, devam. Ee, Kayt'ı al. Kayt'ı alma, bekle. Xabi Alonso'yu al. Schweinsteiger yerine. Ve son olarak Zidane'ı al. Xavi yerine. Tamam. Ashley Cole gidiyor. Ashley Cole veremedi pasını.
Zamanında ayak koydu ama pres var. Çabuk olması lazım.
Tutu.
Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar.
Ah.
Çok güzel gördü arkadaşını ama geçmiyor top. Ve Cristiano Ronaldo birebir yakaladı.
Harika paslar.
Kaleci reflekslerini konuşturuyor.
Yusuf Tarık.
Çok zor bir pozisyondu ama çıkardı topu.
Yusuf kaleci.
Havadan bir orta.
Ronaldo açtı ortayı içeri.
Xabi Alonso.
Arda Turan vuramadı gelişine.
Top alanda gol!
Xabi Alonso.
Gol!
Harika bir gol. Bunu kaydedeceğim.
Gol! Göstere göstere attı golü. Çok güzel vurdu ve topu filelere bırakıyor. Muhteşem bir atmosfer var şu an statta.
Xabi Alonso gelişine bir şut.
Maçın sonlarına doğru gelirken golü buldular.
Bunu kaydedeceğim. Şu golü izleyin arkadaşlar. Gelişine sağ ayakla sol doksana. Harika bir gol. Bunu kaydedeceğim. Nasıl attı onu ya?
Skor üç sıfır oldu. Ve Göksal Yedek.
Allah. Jeremy Lori.
Offside, offside.
Terry verdi Puyol. Puyol. Puyol gidiyor. Puyol. Pas at, ah pasa bastım gitmedi ya.
Top kontrolü mükemmel. Sol kanatta devam ediyor.
Allah geliyorlar.
Sol kanattan defansa sızmaya çalışıyor.
Ananı.
Şut. Kaleci bunu da çıkardı. Devleşiyor bugün kalesinde.
Hadi.
Gol arayışı sürüyor. Çaktı kafayı. Kilometrik bir farkla dışarı attı top sevgili seyirciler.
Of.
Ve Terry.
Bakın harekete bakın. O of. Hoba.
Ve Xabi Alonso.
John Terry coştu. Xabi Alonso harika golün sahibi.
Taşıyor topu.
Ashley Cole o topa yetişemedi.
İki dakikalık duraklama oynanacak.
İsa Bey. Roberto Carlos'u geçti.
Güzel orta gol getiri. Gol olsun bu. Ve gol!
Gol ya.
İşte attı golü. Kaleci şaşkın.
Nasıl attı onu ya? Ulan Buffon nasıl tutamadın sen onu bakalım.
Uzatma anlarını topu ağlara yolluyor.
Ah be. Yemişiz golü be. Arda Turan verdi pasını Xabi Alonso. Alonso geçemedi.
Pozisyon devam ediyor.
Uzatma zamanları. Maç her an bitebilir.
Ataktan elleri boş dönüyorlar.
Terry verdi. Roberto Carlos verdi. Son atak mı geliyor ve maç bitti.
Hakem son düdüğü çalıyor ve maç bitti.
üç bir. Dakikada şerefler.
Bu güzel akşamdan ağzımızda güzel bir futbol tadıyla sizlere veda ediyoruz. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun.
Ee, Master League.
Hayatınız futbol.
Evet arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bakalım neler olmuş. Yusuf yedi nokta beş. Oo, herkes güzel artmış. Dur, Buffon bayağı artmış olması lazım. Yo. Biri doksan dokuzluktu full. Onu kim yapmıştım? Heh, Zidane. Zidane'ı sevdiğim için. Dur, ben kaç gol attım Yusuf'la? Yusuf'la bir gol attım. Ronaldo ile bir gol attım. Bir de Xabi Alonso muydu? Aynen. Şimdi çıkacağız.
Kaydet. Takım veri, ah yanlış yaptım. Çık. Kaydet. Kaydet. Başarıyla kaydedildi. Tamam. Çık. Mod seçme menüsü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sadece şeyi göstereceğim. Nerede orası? Neredeydi ya? Ee, nereden bakıyordum ben ona? Bir dakika ya, network değil. Inter options değil, edit mi? Edit de değildi ya. Çık. Düzenlemeyi bitir. Training değil. Nereden bakıyordum ben ona ya? Kuptan mıydı? Yok. Training değil, edit değil, options. P E S müzesi. Ha, tekrar göstereyim. Bir dakika. Şu gole bakın ya. Nasıl bir gol attım ben öyle. Hadi yüklensene. Ha. Bak. Geldi. Gelişine bir vuruş ve gol. Tamam, çıkalım. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Başka oyunlar da gelecek artık, bir sürü video gelecek çünkü. Ne diyeyim? Devam edeceğiz işte. Benim işlerim falan her şeyim bitti. Devam edeceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.